Arkadaşlar merhaba, siyaset bilimi dersimizin on dördüncü haftasında, yani son haftamızda yine birlikteyiz. Biliyorsunuz geçen hafta en son e, Türkiye'nin üye olduğu uluslararası örgütlerden bahsetmiştik. Ve demiştik ki bu hafta şey yapacağız, yani genel bir finale hazırlık anlamında genel bir tekrar edelim. Bu yılın muhasebesini yapalım bu dönemin. Geçik bir dönem neler gördük, neler öğrendik. Hangi konulara dikkat etmemiz gerekti, önemli. Bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca bu dersin e, önemi şuradan kaynaklıydı. Birincisi, biliyorsunuz insan dediğimiz canlı e, Aristo'ya göre politik bir hayvandır. Dolayısıyla aslında insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliklerinden biri de insanın politik bir canlı olmasıdır. Her ne kadar ülkemizde siyaset kelimesi kötü bir şeymiş gibi, siyasetçilik kötü bir şeymiş gibi gösterilse de ki haklı, genelde siyasetçiler yani bir şey demeyelim. Ee, ancak bir bireyin cumhuriyet, yani birey olan birinin, edilgen olmayan birinin yaşadığı toplumda hakları olduğunun farkında olan birinin elbette ki siyaset konusunda bir fikri, bir fikirden önce bilgisi olması gerekir. Bu anlamda hele ki bu bir öğretmen olacaksa, topluma rol model olacak kişi ise çocuklara, gençlere, topluma, bu anlamda da bu ders önemli. İkinci önemi ise bu derste bahsettiğimiz birçok konunun doğrudan gireceğimiz K P S S sınavlarında da e, karşımıza çıkacak olması. Şimdi ne yapmışız? İlk haftadan başlayarak bakarsak ilk olarak demiştik ki siyaset biliminden biz nasıl bahsediyoruz? Ee, görünüyor değil mi şey? Evet, siyaset biliminin ortaya çıkışı, yani bir bilim olarak siyasetin ortaya çıkışı neyle, ne zaman ortaya çıkmıştır? İnsanların ilkel toplumlardan dönüşümüyle ortaya çıkmıştır. Aslında siyasetin ortaya çıkışı e, ne zamana denk gelir? Yani insanların kendi yaşadıkları ülkede, toplulukta kendilerinin de bir söz hakkı olduğunu idrak etmeleri, fark etmeleri, bu bilinç düzeyine ulaşmaları görece yeni bir şeydir demiştik. iki yüz yıllık bir şeydir. Dolayısıyla e, dedik ki ilk önce şu dünyada, evrende biz neyiz, neredeyiz bundan bahsetmiştik. Aslında şu görsellerde gördüğünüz gibi, yani bakın biz şu en küçük parçayız. Evet, buradan İlkel toplumlarda yönetimin daha çok eşitlikçi olduğundan bahsetmiştik. Her seviyede, e, cinsiyet anlamında da, yani ilkel toplumlarda bir hiyerarşiden söz edemeyeceğimizi söylemiştik eski toplumlarda. Dolayısıyla ilkel topluluklar eşitlikçi topluluklardır. Ne zaman eşitlik bozulmaya başlamıştır? Toplumlar uygarlaştıkça, yani kadın erkek ayrı iş bölümü olması, daha sonra toplumsal yönetici sınıflar, güçlüler, zayıflar, köleler, bu şekilde bir ilerleme sonucunda bir tarihsel anlamda politik olarak canlının gelişiminde önemli bir kırılmaydı. Şu gördüğünüz slide, yani sekiz numaralı slide oldukça önemli. İlkel topluluklarla uygar toplumlar arasındaki farkı gösteren. Tarih öncesi, yani prehistorik dediğimiz yazının bulunmasından önceki, yani milattan önce üç bin üç bin beş yüz yıldan önceki topluluklarda ilkel topluluklar diyebiliriz. Bunun ilk evresi yabanıllık, ikinci evresi barbarlık, üçüncü evresi uygarlık olarak ifade etmiştik. İlkel yaşayış biçimlerini de avcı toplayıcılık ve sürü yaşamı, değil mi? Daha sonra avcılığın başlaması ve ilk olarak cinsiyete dayalı iş bölümünün ortaya çıkması, avcılığın gelişmesiyle uzmanlar ortaya çıkması, uzmanlık kavramının yani avcı toplumuyla birlikte klanlardan, kabilelerden ve sonradan da biliyorsunuz yerleşik hayatla, daha doğrusu bitkiye ve hayvana hükmedebilmekle ortaya çıkan üretim ilişkileriyle o zamana kadar insanlar sadece yaşayabilecekleri kadar üretiyorlar. Artı değer yoktu yani Marx'ın ifadesiyle. İşte bu anlamda fazla üretilmeye başlayınca ikinci büyük toplumsal dönüşüm, iş bölümü, birinci neydi? Cinsiyete dayalı iş bölümü. İkinci olarak da işte daha fazla miktarda üretenler, yani ilk kez zenginler ve daha az zenginler gibi bir şey ortaya çıkmış idi. Sonrasında ise o zamana kadar dikkat edin ne yok? Her şey, her yer, herkesinken bu evreden sonra artık özel mülkiyete ve mülkiye sahiplik, artık birileri belirli şeylere benim demeye ilk kez uygar toplumla başlamıştır demiştik. Burada önemli konu buydu. Sonraki haftamızda peki demiştik o zaman siyaset ne demek? Bundan bahsetmiştik. Siyaset kelimesi e, dilimizde kullandığımız Arapçadan geçme seyisten geliyor, öyle değil mi? Uygarlığın sonucu olarak toplumdaki tabakalaşma iş bölümü sonucunda toplumun nasıl yönetileceği, kimin yöneteceği gibi e, Kavramların ortaya çıkmasıyla siyasetten veya Batı dillerinden geçen politikadan, polis kent demek, politikada işte kent devletine ilişkin yani yönetime ilişkin kavramdan geliyor. Siyaset kelimesinin anlamını hepimizin çok iyi bilmesi gerekiyor. Sonra bununla ilgilenen bilim dalından bahsettik. Siyaset bilimi hangi, hangi alanlarla ilgilenir? Yine sekiz nolu slaytta bunu da görmüştük. Ee, siyaset bilimi özellikle dünya savaşlarından sonra uluslararası anlamda da ülkelerin yönetim şekilleri şeklinde ortaya çıktığı için UNESCO'nun Birleşmiş Milletler'inde siyasete ilişkin tanımlamalarından bahsetmiştik. Siyaset bilimiyle yakın, ilişkili, ilgili bilimlerden bahsetmiştik. İktidar kavramından, otorite yani siyasi iktidar kavramından bahsetmiştik. Siyasi otorite veya siyasi iktidar günümüzdeki demokratik ülkelerde halkın oylarıyla, halkın desteğiyle, geçici süreyle birine verilen zor kullanma yetkisi meşru yetkiyi ifade ediyordu. Önceki dönemlerde hanedanlık babadan geçerek veya dini bazı şeylerle bu otoritenin verilmesi şeklindeydi. Demek ki bu da önemliydi. Siyasi iktidarın kaynağı, yani o gücü ki bu güç meşru zor kullanma, işte hapse atma, hatta öldürme değil mi? Meşru ama bu otoritenin kaynakları nelerdir dedik. İşte teokratik yani tanrısal veya halk egemenliği şeklinde olabilirdi. Arada bir de ne var tabii ki? Neden? Hanedanlık var. Irz, mesela Osmanlı İmparatorluğu dediğimiz ne demek? Yani soyadı tırnak içinde Osmanoğlu ailesinden gelenlerin otoritelerinin kaynağı ne? O aileden gelmiş olmak. Bu aynı zamanda biliyorsunuz özellikle on altıncı yüzyıldan itibaren halifeliği de alarak bu hanedanlığa Osmanlı bir de niye eklemiştir? Teokratik, ben artık Tanrı'nın da yeryüzünde temsilcisiyim demiştir. Dolayısıyla o, onun egemenliği altındaki bütün canlılar, insanlar, hayvanlar, topraklar, bitkilerin hepsi o ailenin bir malı şeklinde idi. Ne zamana kadar? Ta bin dokuz yüzlerin başına, Cumhuriyet'in ilanına kadar. Cumhuriyet'in ilanıyla artık Yeni ülkedeki bir vatandaşlar teba olmaktan, Osmanoğlu ailesinin malı olmaktan neye? Birer birey olmaya, vatandaşlığa geçtiğini görüyoruz. Hemen dünyadaki Almanya'da böyledir, Fransa'da böyledir. Dünyadaki bütün ülkelerde geçiş hemen hemen bu evrelerde olmuştur. Sonra demiştik, peki devlet kavramından bahsettik. Devleti tanımlamıştık. Devlet ne demek? Amacı yaşanılan toprak üzerindeki düzeni, adaleti, toplumun iyiliğini sağlamak, belirli bir toprak parçası üzerinde ortak değerleri olan bir topluluğu az önce söylediğim gibi meşru anlamda otoriteyi kullanma yetkisi verilen örgüte devlet diyoruz. Yani devlet içeride ve dışarıda kendi vatandaşları üzerinde yaptırım gücüne sahip bir tüzel kişiliktir. Aynı zamanda hakları da olandır Cumhuriyetle birlikte. Farklı ideolojilerden Marksist ideolojiye göre ise devlet yönetici sınıfın, egemenlerin, zenginlerinin haklarını koruma ve yoksul kesimleri sömürmek amacıyla oluşturulmuş bir nedir? Örgüttür. Bir devletten söz edebilmek için bir ülke olacak, insan topluluğu olacak, iktidar ve siyasal bir düzen olacaktır. Yine önemli bir sosyolog Bourdieu'ya göre ise devlet dediğimiz şey soyuttur. İnsanlar onu düşündükleri için vardır. İnsanlar itaat etmek için, itaat etmek için devleti yaratmışlardır. Kısmen dediği doğru olabilir. Devletin diğer toplumsal yapılardan, örgütlerden ayrılan en temel özellikleri yaptırım gücü, doğanın zorunlu vatandaş olması, yasal ve meşru olarak ceza verme yetkisinin olması iyiydi. Devletten söz edebilmek için belirli öğelerin olması gerek dedik. Devletin öğeleri insan unsuru, toprak parçası, siyasi bir otorite. Devletin kaynağından az önce otoritenin kaynağından bahsetmiştik. Benzer şekilde devletin kaynağına ilişkinde beş farklı yaklaşım var demiştik. Biri işte teokratik, ilahi devlet teorisi, bir diğeri yine Osmanlı örneğiyle söylediğim aileyi devletin temeli sayan, örneğin şu andaki Azerbaycan da öyle, öyle değil mi? Veya Suriye'de öyle, şu Arap ülkelerinin hepsi değil mi? Bir aile var, o ailenin devleti o ailenin. Başka bir teoriye göre devletin ortaya çıkışı çatışan çıkarlar veya uzlaşan çıkarlar sonucunda ortaya çıkmaktadır. Bir başka devletin ortaya çıkışına ilişkin teori Rousseau'nun toplumsal sözleşmesi. Toplumu oluşturan bireyler bir araya gelip aralarında anlaşmış. Devlet diye bir kavramı oluşturmuşlardır. Bir diğeri de kuvvete, devlet kuvvetinin zayıfı ezmesi sonucu doğmuştur demiştik. Devlet türlerinden bahsetmiştik. Yapıları bakımından devletleri basit ya da üniter yapılı devletler, birleşik yapılı devletler olarak ikiye ayırmıştık. Bağımsızlıkları bakımından devletleri bağımsız, kısıtlı bağımsız devletler, kısıtlı bağımsız devletleri de koruma altındakiler, tabi devletler, sürekli İsviçre gibi sürekli tarafsız devletler ve manda altındaki devletler olarak sınıflandırmıştık. Bir devletin tanınması biliyorsunuz bu aralarda popüler bir konu Filistin'i tanıyıp tanımama konusunda. Bir hukuksal tanıma var, bir de siyasi tanıma vardır. Bunlardan ve bunların sonucundan bahsetmiştik. Sonra ne yapmışız bakın. Sonra demokrasiden bahsetmiştik. Bu arada bir kapıyı çaldı. Evet, demokrasi kavramından bahsettik. Demokrasinin e, Yunanca'daki demos ve kratos'tan geldiğinden, kelime anlamının yani halkın yönetimi anlamından gel, geldiğinden bahsetmiştik. Burada ama halk derken bütün halkı kastetmediğini, Antik Yunan'da ilk demokrasi şekillerinin belirli bir zenginliği olan sadece erkeklerin oy hakkı olduğu ve doğrudan demokrasi şeklinde demiştik. Bu anlamda doğrudan demokrasi ve temsili demokrasi kavramından bahsetmiştik. Orta Çağ'daki özellikle İngiltere'de ta on üçüncü yüzyılda Magna Carta Sözleşmesi ile tarihte ilk kez kralın, hanedanın bazı yetkileri din adamlarına devredilmiştir. Önemli gelişmelerden biri budur. Sonraki gelişme özellikle on sekiz on dokuzuncu yüzyılda işte Amerika'daki bağımsızlık bildirgesi ve Fransız İhtilali sonrası yurttaş hakları bildirgesi. yirminci yüzyıl biliyorsunuz ilk yarısı diktatörler çağı olarak bilinir. yirminci yüzyıl ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra da artık ne ortaya çıkmıştır? Anayasal üstünlük. Sebebi ise bu demokrasi. İkinci Dünya Savaşı'nda ne görülmüştür? Halk sadece oy kullanır, birini seçer. Sonra o istediğini yaparın vahim sonuçları görülünce bu zaten demokrasi değil, oligarşidir. Yani çağdaş demokrasi hem oy veren hem de sürekli denetleyen, hem birey olarak hem basın yoluyla hem akademi yoluyla denetlenen devlet şekli, şekillidir demiştik. Modern anlamda demokrasi. Demokrasiden söz edebilmek için bazı temel koşullar gerekir dedik. Özgürlük, eşitlik, öyle değil mi? Bir diğeri çoğunluğun yönetme hakkı, şeklindeydi. Az önce değindik. Biçim olarak da demokrasi doğrudan ve temsili demokrasi olarak sınıflandırabiliriz dedik. Temsili demokrasiyi de liberal demokrasi, sosyal demokrasi şeklinde sınıflandırabiliriz. Bunların dışında bir de ne olabilir dedik? Yarı doğrudan referandum ve veto hakkının sürekli kullanılabildiği bir demokrasi şeklinden de bahsetmiştik. Çağdaş anlamda demokrasinin ayırıcı özellikleri çoğunluk değil çoğulculuk olması, yani yüzde elli artı bir alanın her istediğini yapabilmesi değil, azınlıkların da etkin olduğu demokrasi anlayışına çağdaş demokrasi bunu ifade ediyor. İkincisi nedir? Az önce söyledik, sadece seçimle değil, oyla değil, sürekli katılımla olan şeylerdir demiştik. Cumhuriyetin demokrasiden ayrımından bahsetmiştik. Tamam, cumhuriyet halkın oy kullanarak seçtiği kişiler olabilir ama her cumhuriyet demiştik demokratik olmayabilir. Örneğin İran İslam Cumhuriyeti, Çin Halk Cumhuriyeti, Kuzey Kore Halk Cumhuriyeti gibi cumhuriyet örnekleri de vardır demiştik. Bu anlamda hukuk devletinden yasama, yürütme, yargının yani kuvvetler ayrılığından bahsetmiştik. Bunlar önemliydi hukuk devletinin üstünlükleri. Sonra ne yapmışız? Sonra çağdaş demokrasiyle ilgili tanımlardan bahsetmiştik zaten. Özgürlük kavramından, eşitlik kavramından, çoğunluğun yönetme hakkından bahsettik. Bunlardan zaten bahsetmiştik. Tekrarladık önemli kısımlarını. Sonra geldik anayasaya. Anayasa nedir, ne değildir? Bundan bahsettik. Bir devletin o devletteki gücü, otoriteyi, yetkiyi kullanacak kişiler kim olacak? Bunların seçilmiş olsa bile sınırları nelerdir? İşte anayasa dediğimiz şey aslında bunu ifade eder demiştik. Ne demiştik? İkinci Dünya Savaşı'nda seçimle gelenlerin diktatörlük dünyayı birbirine kattıkları görüldükten sonra anayasacılık daha önem kazanmıştır. Anayasacılık, devleti yönetme yetkisini ele geçiren siyasi iktidarların bu yetkiyi nasıl ve nasıl şekilde kullanacaklarını belirleyen hukuk kurallarının ana olduğu, temel olduğu şeydir. Evet. Demek ki anayasa kısa veya uzun olabilir. Özü itibariyle her anayasa bir devletin şeklini, işleyişini, yapısının, üç gücün değil mi, nasıl oluşacağını ve kullanılacağı, devletin vatandaşlara, vatandaşların devlete karşı hak ve ödevlerini belirleyen yazılı veya yazısız kaynaklardır. İngiltere demişti ki örneğin Yazılı değildir anayasası. Anayasalığı işte tarih, tarihsel olarak baktığımızda az önce söylediğim gibi Magna Carta'dan itibaren başlayan e, bir serüveni vardı. Osmanlı'da da Sened-i İttifak'la başlamıştır. Modern anlamda ilk anayasanın da tarihteki en eski ve ilk yazılı anayasa Amerikan bin yedi yüz yetmiş altı tarihli bildirgedir demiştik. Sonra anayasa çeşitlerinin yazılı ve yazılı olmayanlar, bir de kolay değiştirilebilenler ve değiştirilmesi zor olanlar şeklinde sınıflandırılmıştır. Anayasa Türkiye'de şu anda uygulamadaki anayasanın seksen bir anayasası olduğunda bunun ilk dört maddesinin değiştirilmesi, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Bu anlamda zor bir anayasa olduğundan bahsetmiştik. Anayasa konusunda neyi bilmeniz gerekiyor? Ki işte Türkiye'deki anayasalar yirmi bir, yirmi üç, altmış bir, seksen anayasalarının temel özellikleri birbirlerinden farklarını bilmeniz gerekiyor, önemli. Sonra demiştik ki çağdaş anlamda de, demokrasinin en önemli unsurları sadece oy kullanma değil, sürekli iktidar elinde bulunduranı denetlemesidir. Bu anlamda kamuoyundan ve kamuoyunun oluşumundan bahsettik. Baskı gruplarından ve çıkar gruplarından bahsetmiştik. Bunların işlevlerinden, etkilerinden, etkinliğinin kaynaklarından bahsetmiştik. Oy konusundan seçimde bahsetmiştik. Oyu sınırlı oy ve sınırsız oy. Sınırlı oy örneğin yakın tarihe kadar birçok ülkede, e, Osmanlı'da dahil ilk demokrasiye geçiş evrelerinde işte kadınların oy kullanamaması, siyahilerin Amerika'da oy kullanamaması gibi bunlar sınırlı oy hakkına örneklerdi. Seçim sistemleri de çoğunluk seçim sistemi, bunları da basit, mutlak ve çoğunluk seçimi olarak dar bölge seçim sisteminden bahsetmiştik. Bunların avantajları, dezavantajlarından bahsetmiştik. Bu da önemli bir konuydu. Sonra siyasal katılımdan bahsetmiştik. Siyasal kültürden. Şu ana kadar özetlediğim, anlattıklarımız işte toplumun kendinin bir birey olarak aktif bir siyasi varlık olduğu, hakları, ödevleri olduğunun farkında olan toplumlara siyasal kültürü yüksek, siyasal katılım, siyasal davranışları gelişmiş toplumlardır diyoruz. Bu toplumlarda da bunun eğitimle ilgili olduğunu, eğitim seviyesi yükseldikçe siyasal katılımı, siyasal toplumlaşmanın, siyasal kültürün geliştiğini görüyoruz. Bunun dışında geleneksel toplumlarda ise değişime, bir değişimin olmadığı, üretimin zayıf olduğu, tarıma dayalı toplumlar, feodal ilişkilerin e, hakim olduğu, geniş aileli, kaderci bir zihniyete sahip Soya dayanan hiyerarşinin, yani yöneticinin bilmem neyin soya dayalı olarak geçtiğini, bunun aksine modern toplumda bu söylediklerimizin tamamen tersinin olduğunu söylemiş. En son neden bahsettik? İdeoloji kavramından ve siyasal ideolojilerden bahsetmiştik. İdeoloji kavramı, fikir kavramı demiştik. Yani bir topluluğun daha mutlu, daha huzurlu, daha refah içerisinde yönetileceğine ilişkin görüşlerin ve uygulamalara ne diyoruz? İdeoloji diyoruz demiştik. Tarihsel anlamda baktığımız zaman ne demiştik? Zaten bunlar ilkel toplumlardan sonra görece yenidir. Öyle değil mi? Sanayi devrimi sonrasında ortaya çıkmıştır. Ee, bir sanayi devriminin de sonuçları itibariyle zengin üretim araçlarına sahip kesimlerin, çok zenginler ve halkın genel kesimi işçilerin de çok yoksulluğu sonucunda ortaya çıkan iki yaklaşımdan bahsetmiştik. Bunlardan biri liberalizmdir. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Devletin hiçbir şeye karışmadığı, vahşi rekabetin olduğu, mottosunun bireyin özgürlüğü, eşitlik ve mülkiyet hakkı olduğu bir yönetim doktrini, ideolojisi iken karşı tarafta işte bunun sonuçlarını görerek yokluk içinde, yoksulluk içinde sömürülen halk yığınlarına yönelik üretim araçlarının kamuya, herkese ait olması, devletin müdahil olması, planlı ekonomi olması, diğer ayrım da buydu liberalizmden şeklindeki ideoloji, yani sosyalist ideolojiden bahsetmiş. İkisinin de olumlu olumsuz yönlerinden bahsettik. En sonunda geçen hafta ne dedik? Türkiye'nin uluslararası siyaset anlamında üye olduğu kuruluşlar nelerdir? Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'ndan bahsetmiştik. Bunun en ayırıcı özelliği bir yaptırımının olmamasıydı. Değil mi? Soğuk Savaş döneminde ortaya çıkmıştır. Soğuk Savaş sona erince de bu artık işlevini kaybederek daha ülkelerdeki demokrasi, göçmen hakları gibi konulara yoğunlaşmıştır demiştik. Bunların dışında diğer önemli bir örgüt de neydi? Sırasıyla gidelim. Avrupa Konseyi'ydi. Avrupa Birliği değil bu, dikkat edin. Avrupa Konseyi üyelerin hukuki anlamda da tabi oldukları, yani Avrupa Konseyi'ni kabul eden ülkelerin, oraya üye olan ülkelerin kendi ülkelerinde bir sorun Oraya başvurulduğunda oranın vereceği kararı kendi mahkemelerinin üstünde görerek kabul ettikleri hukuki bağlayıcılığı olan önemli. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyoruz ya, önemli bir örgüttü. Bir diğeri Birleşmiş Milletler Teşkilatı'ydı. Büyük bir örgüt, yüz doksan üç üyeli. Bunun da kendi içerisinde farklı konseyleri vardı. Burada da önemli noktaları vurgulamıştım ben, oralara dikkat edin. Son olarak Soğuk Savaş döneminde e, sosyalist bloka karşı oluşturulan NATO'dan Amerika dest-, Amerika'yı destekleyen Amerikan taraftarlarının oluşturduğu gruptan bahsetmiştik. Türkiye'de biliyorsunuz NATO üyesi, kurucu üyelerinden biridir demiştik. Şimdi ne yaptık? Bu haftaki ve bu dönemki dersimizi burada noktaladık. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.